Herkese merhaba. Uzun bir <laughs> tatil yolculuğundan sonra yerime gelmiş bulunmaktayım. Size gökyüzünden bahsedeceğim şu andan itibaren. Şimdi saat on dokuz otuz ikiden gece on iki buçuğa kadar, yani sıfır sıfır otuza kadar Merkür Güneş'in kalbinde hareket ediyor olacak. Ama benden tabii ki de tam ve saat dakika isteyenleriniz var. Ee, hep yazıyorsunuz. on dokuz otuz ikide tam Merkür Güneş'in kalbinde hareket ediyor olacak. Ve Güneş birkaç saatliğine görevini Merkür'e devredecek. Biliyorsunuz Merkür neydi? İletişim, konuşma, aklımızdan, zihnimizden ne geçiyorsa onu gerçekleştirmek için yaptığımız hedefler, planlar doğrultusunda ilerleyeceğimiz zamanlar değil mi? Şimdi ekeceğimiz tohumlar, yapacağımız adımlar, düşündüğümüz her ne var ise bunları bu saatten sonra biz geleceğe tohum atarak bunu bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Yani bu kıymetli zamanı bence çok iyi değerlendirin. Planlarınızı, düşüncelerinizi, zihninizden ne geçiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle, herkesin dileklerinin gerçekleşmesi dileğiyle, herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>